Ruhsal detoks. Gündemimize, literatürümüze yeni giren bir kelime ruhsal detoks. Ruhsal detokstan önce detoks nedir? Detoks, ruhsal, zihinsel, özellikle bedensel bir arınma süreci. Peki o halde ruhsal detoks nedir? Ruhsal detoks, ruh, zihin, beyin, gönül ve bedenin tam bir ahenk ve armoni içerisinde sağlıklı olması anlamına gelmekte. Dip bucak temizliği. Zaman zaman evlerimizde temizlik yaparız, kütüphanemizde, gardırobumuzda temizlik yaparız. Örneğin gardırobumuzda iki senedir giymediğimiz bir tişört artık bizden kopmuştur. Başkasına, ihtiyaç duyan birine yolculuğa çıkmak zorundadır. Zaman zaman kirleniyoruz, zaman zaman zehirleniyoruz, zaman zaman toksinlerle vücudumuz, sadece vücudumuz da değil, ruhumuz, gönlümüz, zihnimiz, beynimiz yaralanıyor, zedeleniyor. Zehirleri nereden alıyoruz? Havadan, sudan, yediklerimizden, uykuyu kaliteli uyuyamamaktan, en önemlisi duygu ve düşünce dünyamızdan zehirleri bünyemize alıyoruz. Bu zehirlerin derhal vücuttan atılmaları gerekiyor. Karaciğer, bedensel detoksun en önemli organı. Zihinsel detoksun en önemli organı ise üçüncü göz, hipotalamus. Ruhumuzun detoks organı ise beynin entelektüel fakülteleri. Karaciğer, yüzde sekseni doksanı bozuluncaya kadar belirti vermeyen, çilekeş, cefakar ama muhteşem bir tasarım. Harikulade bir kimya laboratuvarı. Ağzımıza aldığımız çikolata yarın başka bir şekle girecek ve vücudumuzu terk edecek. Vücut bu esnada bu çikolatanın ağızda, damakta, dudakta raihasını, nefasetini, lezzetini yaşamakta. Sonra pityalinle ağızdaki tükrüğün içerisindeki enzimlerle parçalanmaya başlamaktadır ve vücudu terk edinceye kadar bir sindirim ameliyatından geçmektedir. Çikolatanın kendisi çok tatlı ama içinde vücuda uygun olmayan, vücudun kullanamayacağı birçok eleman barındırmakta. Dolayısıyla çikolatanın zehirli kısmının atılması gerekiyor. Özellikle yediklerimizin yağlı olanlarının aseton ve keton şeklinde, proteinlerin de amino asit tarzında ya da kreatinin, ürik asit gibi, üre gibi zehirlerle vücudu terk etmesi çok önemli. Bu detoks görevini akciğerler solunum yoluyla yaparken, karaciğer ve böbrekler kan yoluyla yaparken terlemeyle, soluk alıp vermeyle yapmaktayız. Peki ruhsal detoksta ne yapıyoruz? Ruhsal detoksta Organizmanın en önemli yönetim merkezi olan beyin ve üst merkezlerin kin, nefret, korku, kuşku, kaygı, kaos, keşmekeş, keder, kıskançlık, kızgınlık, çöküntü, depresyon gibi olumsuz duygulardan arınması, hatta bu olumsuz duyguların, ki onlara ruhsal detoksta mahşerin atlıları deniyor, bu olumsuz duyguların kırpıntılarının bile insanda kalmaması, vücudu terk etmesi gerekiyor. Kısacası ruhsal detoksla yaşasın hayat, merhaba sağlık, hoş geldin huzur.